Ebu'l-Hüseyin el-Basri'nin Kitab-ül Mu'temed fi Usulül Fıkh'ından bir dakika.
يعني مسحرة.
Ebu'l-Hüseyin el-Basri'nin Kitab-ül Mu'temed fi Usulül Fıkh'ından okumaya devam ediyoruz. İkinci ciltte 189. sayfada Babun fi fusuli ma yerci'u ilel muhberi anhu mimma yuvessiru fil haberi, haberde etkin olan haber verilen şeye ilişkin fasıllara geldik. Faslun fil haberi izâ kâne muktezahu bi hilâfi muktezel aklı. Birinci fasıl, haberin muktezası aklın muktezasına aykırı olursa ne yapacağız konusuyla ilgili Şükrü Hoca okuyor. Haydi Bismillah.
Önemli bir bab, onu baştan baş kabul edelim. Günümüzde tartışmalı bir bab. Onun için biz de dikkat edelim, siz de dikkat edin. Öğrenelim hep beraber. İlem ennel akla izâ mena'a mineşşey'i fe imme en yemna'a minhu bi şartin ev bi gayri şartin. Fe in mena'hu minhu bi şartin nahu ilamil hayvani izâ kâne mahtan la nef'a fihi. İlem ennel akle, bilesin ki akıl izâ mena'a min şeyin, bir şeye mani ise, bir şeye engel ise iki seçenek vardır. İmme yemna'u minhu bir şartın, ya bu şeyi şartlı engeller, şartla engeller, şartla engeller yani şartla, kayıtla engeller, ev bir gayri şartın veya şartsız engeller.
Orayı bir daha alalım. İ'lem ennel akle izâ mena min şey mineşşey'i.
Akıl bir şeyi engellediğinde bu şeyi ya şartlı veya şartsız engeller. Akıl bir şeyi engellediğinde bu şeyi ya şartlı veya şartsız engeller.
Evet.
Evet, fe in mena minhu bi şartın, onu şartlı bir şekilde engellerse, yani birinci şık, birinci maddeyi söylüyor. Şartlı bir şekilde akıl bir şeyin önüne engelse. Nahu ilamil hayvani izâ kâne mahtan. Mahtan hu ne mana?
محضا لا نفع له، يعني محققا لا نفع له، كسن.
La nef'anahu, la nef'a fihi.
يعني ليس لا نفع، ليس منه فائدة أبدا، لا للحمل لا للجر، يعني قتل الحيوان، قتله، يعني قتل الحيوان.
Gereksiz yere. Biduni hace. Eğer hayvanı sırf hiçbir fayda olmadığı halde hayvana zarar, elem verirse, acı verirse. Örneğini vermiş. Şartlı men etme.
Yani la nef'a fihi ne dedin?
Herhangi bir faydası yok. Hayvana sırf eziyet edeyim diye eziyet ediyor.
Ha, hayvana, tamam.
Acı veriyor hayvana.
La nef'a fihi değil de la nef'a fihi. Mahtan tefsir mahtan. Tefsir mahtan. Ev bedel.
نعم.
Fe innehu yukbelu habel vahidi bi
مباح، يعني مباح هذا إيلامه مباح.
ibahatihi. Bu kişinin hayvana elem vermesine yönelik haberi vahidi kabul edilir. Ve yuleme ennehu gayru mahdin ve buradan şu çıkarılır. Buradan şu çıkarılır. Gereksiz yere elem etmemiştir. Ve ennehu fihi menfaatun, kesinlikle bir menfaat için o hayvana zarar vermiştir.
ويعلم أنه غير محض، يعني محقق، يعني نفع يمكن أن يكون فيه، غير محض، وأنه فيه منفعة، يعني تفسير غير محض، تفسير لغير محض، وأنه
Ne böyle tasarrufat hazı şahs ile hayri yani.
نعم
Bi en nakbele hadisehu. Bu adamın hadisini kabul etmek için yaptıklarını iyi niyete yorumlarız. Birincisi bu. Demek ki yine de burada bile bir iyi niyete yorumlama var haberini kabul etmek için. Fe in mena el aklu mineşşey'i bi gayri şartin, şartsız bir şekilde akıl bir şeyin önünde engel ise, örnek nahvu men'ihi min husnü teklifi ma la yutak. Teklifi ma la yutağın güzelliğinin önünde akıl nedir? Engel. Yani akıl teklifi ma la yutağı kubuh der. Onun önünde bir engeldir.
منع هذا.
La yakbel. Buradaki menayı la yakbel manasını alalım. Yani kabul etmez. Akıl böyle bir şey kabul etmez. Teklifi ma la yutağın güzel olduğunu kabul etmez. Böyle bir şey olduğu için feyin
Şimdi oraya bir daha al orayı. Nahvu men'ihi min husni
aklın teklifi ma la yutağı kabul etmemesi gibi. Teklifi ma la yutağın güzelliğini kabul etmemesi gibi. Çünkü teklifi ma la yutak kubuhtur.
يعني العقل لم يضع شرط، كل شيء لا يطاق منعه بدون شرط، كل شيء لا يطاق، يعني لم يضع شرط هنا على المنع،
Bidûni şart ve gayet teklif ma la yutak kubhun.
ممنوع.
Fil akıl.
نعم.
واضح هذا.
Evet, devam et.
Femeta verede haberin bir
خلاف
hilafi derike, bunun aksine bir, yani teklif-i malaytakta olduğu gibi aklın kayıtsız şartsız kabul etmediği şeyin aksine bir haber gelirse, aklın kayıtsız şartsız bila kaydı şart kabul etmediği şeyin aksine bir haber gelirse fein emkene te'vilehu min gayri taassufin, eğer zorlama olmaksızın bu haberi yorumlayabiliyorsak, eğer zorlama olmaksızın bu haber yorumlanabiliyorsa cevvezne en yekunen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâlehu, peygamberin böyle bir şey söyleyeceğini mümkün görürüz.
وعن بالتأويل.
Ve anet tevile sahiha, ve bundan maksadın sahih tevil olduğunu söyleyebiliriz. Yani maksadı peygamberin buradan sahih tevildir. Biz belki anlayamıyoruzdur. Buna evet. Cevvezna en yekunen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâlehu ve ana nebi sallallahu aleyhi ve sellem et-tevile sahiha. Yani maksadı nebi sallallahu aleyhi ve sellem et-tevilu sahih. Şimdi. Ve in lem yumkin teviluhu illa bi taassufin.
Evet.
Tekrar okuyalım isterseniz. Ve meta verede bi haberi bi hilafi zalike fe in emkene teviluhu min gayri taassufin cevvezna en yekunen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâlehu ve ana et-tevile es-sahiha ve in lem yumkin teviluhu illa bi taassufin lem yecuz en yekune nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâlehu ala zâlikel vecihi. Ala zâlikel vecihi. Bir kayıt huna aydan. <laughs> Ala hadal mana. Ama ancak zorlayarak tevil yapabiliyorsak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözü bu şekilde söylemesinin mümkün olmayacağını kabul ederiz. Mümkün olmadığını söyleriz. Yani peygamber bunu söylemiştir ama bu anlamda, bu bağlamda, bu şekilde söylememiştir. Yine burada da bir yorum var, tevil var. Nefsül mevadi mevcude fi kutubul ahadith.
نعم. لا، هذا أصولي، هذا موضوع.
El ulema fi el mustalah hadis eydan yunakişun hadhihi mesail ala namat hada.
لا، في المسألة السابقة تدليس، نعم يناقشونه، يعني ليس بهذا الشكل الذي ناقش، بأسلوب آخر يعني.
Hocam buyurun buyurun.
Tamam inşallah ben onu bir bakayım şimdi dersteyim, tamam. Eyvallah. Şimdi devam edelim. Diyenler lev caze et-tevilü ma tasufi batale et-tenakudu minel kelami kullihi. Çünkü zorlama tevile rağmen, zorlamaya rağmen tevil tamamen mümkün olsa, açık olsa tevilin önü, yani bir şekilde yorumla, zorla da olsa yorumla, şununla da olsa yorumla diye bir anlayış olursa, hocam sesim geliyor mu?
Evet duyuyorum ben seni.
Batala et-tenakudu minel kelam kulli. Bu durumda da kelamın hepsi batıl olur. Yani her şeyi her yere yorumlarsınız o zaman. <laughs> Yani böyle bir şey olmaz tabii ki. Ve yecibu fîmâ lâ yumkinu te'viluhu el kat'u ala enne nebi sallallahu aleyhi ve sellem lem yekulhu. Bu durumda da tevili mümkün olmayan bir hadis hakkında peygamber böyle demiş olamaz demek gerekir. Peygamber kesinlikle böyle demiş olamaz demek gerekir. Benim peygamberim böyle demez diyorlar ya, bu biraz onu anlatıyor.
Benim bildiğim peygamber böyle konuşmaz.
Aynen böyle demek gerekir. Bu şeyi de doğru bulmuyor. Bunu da doğru bulmuyor. Ve yecibu fîmâ lâ yumkin tevil. Tevil edemediğin sözü ne demek zorunda kalırsın? El kat'u alâ ennen nebi sallallahu aleyhi ve sellem lem yekul hâzel kavle kat'an yani.
ولو جاء خبر كذب يكون يعني.
<laughs> Rubbama gâle. Hel ente tarif?
لا يقول القطع على أن النبي لم يقل، قطع يعني.
Tabii. Velakin rubbama kâle hakeza yani. Müellif yekul batale tenakuz minel kelâmi kullihi ve yecibu fîmâ lâ yumkinu te'viluhu el kat'u ala ennen nebi yecibu el kat'u yani.
القطع على أن النبي لم يقل، يجب القطع.
Ala. Ve in kâne kâlehu innema kâlehu hikâyeten anil gayri ev ma ziyadetin ev noksanin yahrucu bihime minel ibahati.
حالة
İhaleti.
İhaleti. İhaleti, istihale yani.
Hayal.
İmkansız. Yok yok. İmkansızlık men manasında. Men.
Ha, muhal.
İmtina. İmtina manasında. Ve imkâne kâlehu peygamber böyle bir şey söylemişse bu sözü benim peygamberim söylemez demeye rağmen mümkün.
ممكن يكون قال،
Yani, İnnemâ kâlehu hikâyeten anil gayri ya bunu başkasından hikayeyle aktarmıştır.
لكن يؤول يعني
Yani Firavun böyle demiştir, Firavun böyle demiştir diyerek aktarmıştır.
بني إسرائيل.
Veya Nemrut böyle demiştir diyerek aktarmıştır. Veya falanca şöyle diyerek aktarmıştır. Ev ma ziyadetin veya bir ekleme yaparak, ev noksanin veya noksan yaparak yahrucu bihime minel istihaleti öyle noksanlık bu ziyadeye gidiyor. Ziyade ve noksana gidiyor bihima. İmkansızlık sınırından onu çıkaracak bir ziyade ve noksanlıkla Noksanlıkla söylemiştir. Yani peygamber burada başka bir olay anlatıyormuştur. Sen oradan o kadarını almışsındır.
Evet.
Ve inneme lem yukbel zahirul haberi fi muhalefeti muktedel akli. Bu cümlenin altını çizmek gerekiyor.
Altını çizemem de üstünü çizeyim.
أستاذ أحمد.
Evet. Ve inneme lem yukbel zahirul haberi fi muhalefeti muktedel akli.
ألو.
Aklın muktezasına zıt düştü diye, ters düştü diye haberin zahiri kabul edilmez.
Zıt düştü diye mi?
Tabii fi muhalefeti muktedel akli.
Aklın muktezasına aykırı olan haberin zahiri kabul edilmez dememiz gerekmiyor mu?
Yok, şöyle diyelim. İnnemâ lem yukbel zahirul haberi fi muhalefeti. Yani sırf zahiri aklın muktezasına düştü diye. Yani benim anladığım şuydu buradan ilk okuduğumda.
Akla
لِأَنَّ قَدْ عَلِمْنَا بِالْعَقْلِ عَلَى الْاِطْلَاقِ اَنَّ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ لَا يُكَلِّفُ مَا لَا يُطَقْ وَاَنَّ ذَٰلِكَ قَبِيحٌ.
sırf falan deme burada. Bu adam mutezile. Aklın muktezasına aykırı düşen haberin zahiri kabul edilmez.
Kabul edilmez. Ama zahiri dikkat edin hocam.
Ha. Ha.
Zahiri teville kabul edilebilir.
Tabii canım. Kabul edilmez.
Tamam.
Çünkü
لِأَنَّ قَدْ عَلِمْنَا بِالْعَقْلِ عَلَى الْاِطْلَاقِ biz akılla biliyoruz ki mutlak bir şekilde. Şunu mutlak bir şekilde biliyoruz yani. اَنَّ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ لَا يُكَلِّفُ مَا لَا يُطَقْ. Teklifi ma la yutakı ne yapmaz Allahu Teala? Sorumlu tutmaz. Teklifi ma la yutakla sorumlu tutmaz Allah. Ve enne zâlike böyle bir teklif kabihun kabihtir.
öyle bir sorumlu tutma çirkindir.
Velev kabilna el habere fi hilafi teklifi ma la yutan veya aklın hilafına böylesi bir haberi kabul etsek, aklın hilafına böylesi bir haberi kabul etsek, lem yahlu imma na'tekidu sıdkan nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi zâlike feyectemu lena sıdku naqileyn ev la nusaddikuhu fe na'tedilu anil an medulil macizi ya da mucizi diyelim. Muciz tamam. Muciz tamam. Ve zâlike muhal. Şöyle diyelim. Eğer böyle bir haberi kabul edersek iki durum söz konusudur.
Eder. Heh.
Ya peygamberin sıdkına, bu konudaki sıdkına inanacağız ve bu inancımızdan dolayı iki zıt şeyi kendimizde toparlayacağız. Kendimizde bir, yani iki zıt şeye bir anda inanmış olacağız. Çünkü peygamber makul olmayan şeyleri söylüyor gibi olacak. Ama peygamberler makul olmak zorundadır çünkü. Bir tane sıfatları var. Ve peygamber olduğu için yani iki zıt şey sanki bir araya getirmiş gibi veya biz de bir araya gelmiş gibi. Yeşteme ulena sıdkun nakıdeyn dediği bu. Fikir dünyamızda iki zıttı bir araya getirmiş gibi olur zaten. Ev veya peygamberin sıdkı, bakın dikkat ediyorsun. Na'tekıdı sıdkan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bu kelime önemli, sıdk kelimesi. İnanacağız fil bu konuda. Ve la na'tekıdı sıdkahu. Peygamberin ve la nusaddikuhu. Veya peygamberi tasdik etmeyeceğiz bu konuda. O da çok sıkıntılı bir şey. Fenadilu, bu durumda da an medlulül mucizi, muciz kelamın medlulünden sapacağız. Çünkü Allahu Teala ne diyor? Peygamberime inanın diyor. O deli değil diyor. O mecnun değil diyor. O işte ne diyelim aklı başında birisi diyor. Ve derken bu halin böyle bir şey de imkansız. Böyle bir şey imkansızdır.
Evet, o başlığı da çevirelim dersi orada bitirelim bugün. Haberül Vahidi.
Asıl bir haber vahidile rafa muktada kitabı sünnette mütevatir. Kitabın muktezasını ve mütevatir sünneti nesheden haberi vahid. Haberi vahid konusuna geldi. Çok önemli yine bu da o zaman.
Bir dakika.
Önemli bir konu. Haberi vahidle nesih. Ama nesih burada ref diye anladı. Dikkat ediyorsunuz. Hanefiler nesih, ref diye anlamaz. Fakat hadis anlayışı Hanefi anlayışı.
Evet, en son yazdığım paragrafı okuyacağım. Ondan sonra da bitireceğiz.
Tamam hocam.
Sen Arapçasından takip et. İnnemâ diye başlayan kısım.
Tamam hocam.
Aklın muktezasına aykırı düşen haberin zahiri kabul edilmez. Çünkü biz mutlak olarak akılla Allah'ın insanları güçlerinin yetmeyeceği bir şeyle sorumlu tutmayacağını biliyoruz. Böyle bir sorumlu tutma çirkindir. Aklın zıttı olan böyle bir haberi kabul edecek olursak, ya peygamberin bu konuda doğru söylediğine inanarak iki zıt şeyi birlikte kabul edeceğiz ya da peygamberi tasdik etmeyerek muciz kelamın medlulünden sapmamız gerekecek. Bunların ikisi de muhaldir.
Evet ve derken muhal. Yani belki son cümleye de götürebiliriz ama ikisi de zaten doğru bir şey değil yani.
Evet, bugünlük dersi burada keselim Şükrü Hoca.
Evet. Tamam hocam.
Evet.